Sinem Kobal ile Kenan İmirzalıoğlu çifti, Ekim iki bin yirmide kızları Lale'nin dünyaya gelmesiyle ilk kez anne ve baba olmanın mutluluğunu yaşamıştı. İkinci bebeklerini bekleyen çift, heyecanlı günler geçiriyor. Dört aylık hamile olan Sinem Kobal, son halini Instagram hesabından pişt notuyla yayınladı. Fit haliyle dikkat çeken otuz dört yaşındaki oyuncuya takipçilerinden binlerce beğeni ve çok sayıda yorum geldi. Sinem Kobal'dan çimlerin üzerinde sahil pozu. Sinem Kobal imaj değiştirdi. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.